Herkese merhaba. <clears throat> Bugün şu Winnie the Pooh bunu çizeceğim. Hadi onu mu çizsem Stitch. Ben Stitch'i çizmeyi daha çok beğeniyorum. Şöyle ilk olarak şöyle çiz, çizdikten sonra size göstereceğim. Tabii yapabilirsem. Şöyle olsun yani. Bir yandan tutuyorum, öyle olmuyor işte. Ay, kafa çok kötü oldu. Şunu şöyle gelsin. <clears throat> Böyle geliyor. Şuradan geçiyor işte. Böyle bir şey. Ay, çok kötü oldu. Neyse. Evet, bunu çizmiştim. Evet, bu böyle oldu. Kötü oldu burası. Şurası da şöyle dönsün şurada. Gidiş güzel, sonunda dönemiyorum işte. Ha ha ha, tamam. Şimdi oldu. Galiba. Bakayım. Şu kulak olmadı. Bakayım. Hah. Azıcık oldu gibi. Sonra şu alt çeneyi yapalım. Şu aşağıdan bağla şöyle. Of. Böyle olsun. Kötü oldu bu ya. Daha güzelini çizmiştim. Neyse. Şöyle yapalım. Angelino, Angel, enter, enter, no, no, no. Untouchable, untouchable. Fling. Şöyle bir şey oldu. Ay, bu ne sivrisinek. Şöyle biraz daha büyük. Şöyle. Enter, enter, low, low, low. Untouchable, untouchable. Bu eh. Şöyle. Kötü oldu ya. <laughs> Bu ne? Ama burun da şöyle yaparsak.
Böyle güzel oldu gibi. Şuradan şöyle yapmış. Buradan böyle geçirmiş. Şöyle. Üf. Böyle mi oldu ki? Şöyle yapsam. Üzüldü gibi oldu bu. Neyse. Buradan şöyle bağlamış. Ay. Bir yandan ekrana bakıyorum, bir yandan şeye bakıyorum. Olmuyor öyle. İh. Böyle. Böyle. Şöyle gitse. Ay bu ne tip bir şey oldu ya. Şuradakine bakın. Şuradakine bakın. No, no, no. Böyle bir şey. Şuradan çizgi çizersek. Şöyle. İhi, olmadı. Şurayı sileyim bir dakika. Bakayım. Böyle olmuyor. Ah, oldu mu böyle? İh. İh. Tamam, şöyle yapalım. Bakın nasıl olmuş. Şunu kapatayım çekmeceyi. Şöyle gidiyor ya. Şuradan şöyle. Hı, oldu gibi sanki. Tamam. Bunu yaptık. Bir dahaki videoda da şunu yapacağım. Aa, bu zor, yapabilir miyim bilmiyorum. Sinema yapayım falan. Bu video Stitch'de. Bu Stitch'i de yazayım. Pek uğraşmadan yazacağım bunu. Canım öyle <laughs> istiyor. Üşendim. Böyle yazdım işte. Diğer videoda görüşürüz.